Ajax gibi bir maçta oynatıyorsun. 3-0'dan sonra oyunu alıyorsan bu maçta Osimhen'le oynayacaksın.
Evet.
Sen Sara'yı oynatacaksın. Bağlantı oyuncu Sara. O araya atacak topları. O atacak Leroy Sané veya Barış'a. Ya bu kadar çok Barış ve Leroy Sané'nin geriye gelip oynadığı başka maçta görmedim ya. Niye? Çünkü Kocaeli getirtiyor seni geriye.
Tamam.
Orta sahadan onlara top gelmiyor hocam. Ya bunları görüyoruz ya.
Tamam.
Ve İlkay geldi, herkes sevindi. Ortada yok. Antrenmanı ne sakatlıkmış bu ya. Neymiş ya, ben anlamadım bunu.
Allah'tan milli ara giriyor.
Ya bu kadar Mertens 38 yaşına kadar top oynadı Galatasaray'da, böyle bir sakatlık yaşamadı ya. Öyle veya böyle hocam.
Evet. Bayağı iki çok etkili oynadı.
O zaman bir defa şunu bakacaksın.
Bir Kocaeli geniş açıdan onları da paylaşalım. Kocaeli'de yaşananları Abdullah Hocam, Ahmet Oğuz maçın etkili ismiydi.
Keşke Galatasaray oyuncular da konuşsaydı.
Evet.
Kime karşı oynadı? Barış'a karşı. Ya Barış'a 50 defa söylüyorum. İşte hocam burada.
Evet.
Milli takımın teknik direktörü yaptı. Yıllardır onu keyifle izledik. Türkiye'nin en iyi orta yapan sol bekillerinden bir tanesi. Hocam bir oyuncu devamlı sıfıra inip orta yapmaya takılır mı ya? Hocam bir insan kendini geliştirir ve değiştirir. Bazen çekersin, bir daha geçersin. İçeri girer, orta yapmaz, 18'e çıkartırsın. Yani kanat oyuncusu olmak çok farklı bir şey hocam yani.
Bir planla oynuyor işte yani.
Ama planı yok hocam bunun.
Geçeyim adamın işte bir planı var.
Planı yok ama bunu teknik direktör öğretecek hocam.
Tamam.
Teknik direktör çağıracak, diyecek ki bunu denemenin, kendini yormanın anlamı yok. Bekliyorsun. Rakibe karşına alıyorsun. Güçle geçmeye çalışıyorsun. Geçemediğin takdirde pozisyon ölüyor.
İşte geçemiyor. Bu aralar geçemiyor Levent abi işte.
Geçemiyor hocam.
O yüzden Galatasaray pozisyon üretemiyor yani.
Geçemiyorsan o zaman sıkıntı oluyor. Tabii hocam.
Öbür tarafta Sare kafasına göre oynuyor. Bu tarafta Barış adamı geçemiyor.
Evet.
Orta saha oyuncularına adam adama pres var. Beklerin gelemiyor. Çift santraforla oynasan ne yazar Levent abi?
Aynen.
Oraya getiremiyorsun abi topu.
Aynen. Ajax maçında geçti mesela.
Sen ceza sahası... Ya Levent abi kaç tane ceza sahasına baksın Cüneyt orta yapmış ilk yarı Galatasaray.
Hiç yok gibi.
Yapamadı abi.
Hiç yok tabii.
Pozisyonu yok yani. Sen Ajax'a karşı
Çünkü o Icardi durarak oynuyor. Hareketli değil. Osimhen de yakıyor. Ama orada topu kullanabilecek bir oyuncuyu alsan, topu 18 önüne o bağlantı oyuncusunu koysan bu kadar rahat hareket edemez şey.
edemez tabii ya.
Kocaeli takımı. Hareket edemez. Kocaeli defansı hiç yorulmadı gibi bir şey ya. Bir kez hata yaptılar. Gol oldu. Osimhen'in bireyselde.
Evet.
O da offside'a takıldı. Öyle bir şey yok.
Galatasaray'ın net pozisyonu da yok ya. Kocaeli'nin 15-20 dakikada 3 tane net pozisyonu var.
Doğru.
Evet.
Özellikle ilk yarıda zaten oyunun hakimi Kocaelispor.
Tabii yani ama yani ben işte Ajax'ı yendim. Geldim Kocaeli'ni rahat geçerim. Geçilmiyor. Olmuyor. Karşıdaki rakibin de bir planı var. Ve doğru uygulanıyor. İyi uyguluyor. Bir de sen Perşembe şey dönüyorsun.
Bir de onun üzerine Cüneyt kolay değil. Bir futbol takımında artı bir savunma yapmayan oyuncuyu takımın artık taşıması, futbol çok koşarak oynanıyor.
Değil tabii.
Evet.
Ya resmen Icardi'yi takım taşımaya çalışıyor yani.
10 kişi oynadın ya.
Ya ben bir şey soracağım Okan Hoca'ya.
Son alalım, bitiriyoruz hocam.
Okan Hoca bu 4-4-2'de bugün kazansaydı haftaya oynar mıydı Icardi ile? Merak ettim.
Kazansaydı oynamak zorundaydı. Icardi herhalde baskı yapardı hocam.
Yine çıkmadı oyundan Levent abi.
Çıka alamıyorsan işte hocam söylüyorum sana.
Peki.
Senin ikinci yana başlarken yapacağın tek şey gel Icardi dışarıya. Kim girecekse girsin hocam. Hangi oyuncuyu sokacaksan sok. Şallah'ı sok mesela. Öyle değil mi? Singo çıkacaksa Eren'le Jakobs'a arkalıklı arka arka oynar.
Arkalı önlü oyna yani.
Peki noktayı koyalım.
Evet hocam.
İlk takım oyununa çok teşekkür ediyoruz sizlere de.
Biz teşekkür ederiz.
Takım oyununun şimdilik sonuna geldik. Birazdan skor.